Solaris bir kalkış bölümü. Günümüz saat yirmi bir.
Ben Lisa, burundan canlı yayındayım. Albay John Jameson bir değerlendirmede bulunmak üzere kürsüye geliyor.
Bundan altı ay önce geliştirilmiş bu değişik motorun kullanımına doğru Alita uzay roketi kendini güneşin uzak yörüngesine yönlendirdi. Ve burada Alita dünyamıza birebir benzeyen bir başka gezegen keşfetti. Karşı Dünya. Sonra bildiğiniz gibi Alita bu sorunlu son yolculuğuna kendi ölümüne rağmen tekrar gönderildi ve Alita'nın yıkımı ile birlikte birçok kişi de karşı dünya için alınan riskin mantığını sorgulamıştır. Ancak karşı dünyanın da etkileri araştırılmalıdır.
Bu benim oğlum. Duydun mu Parker? Her zaman Can'ın bir kahraman olduğunu söylemişimdir.
Kesinlikle Jonah. Bir saat içinde yaklaşık elli defa.
Bu çocukta başkanlık yeteneği var.
Örümcek hislerim alarm var.
Bir şey mi dedim Parker? Parker?
Burada garip bir şeyler oluyor. Örümcek hislerim patlamak üzere. Ama ne olabilir ki? Hey, bu adamlar da ne yapıyor? Hayır. Venom ve Carnage. Görünüşe bakılırsa Jameson iki kaçak yolcu götürecek. Ancak dostları Spider-Man'in biletlerini onaylaması gerekiyor.